Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben kısa bir konuşma yapacağım, bir yarım saat, bir saat kadar.
Eyvah. Eyvah.
Şimdi siz de hoş geldiniz. Elif Aktan Allah babana rahmet etsin. Hepimizin ölmüşlerine rahmet etsin. Tam da rahmet okunacak mekanı bulduk. Alkollü yer. Şimdi hepimiz şairiz yani veya şiir seviyoruz. En azından ben şairim. Siz de olmaya çalışıyorsunuz. Şimdi bu mekanla ilgili birkaç söyleyeceklerim var.
Krize girdi.
Birkaç kelime söyleyeceğim mekanla ilgili. BAYŞAD İstanbul Şubesi'nin etkinliklerinin devamlılığı için mantıklı, makul bir zeminde kararlar almamız lazım. Bu kararı hep beraber alalım istiyoruz. Burada söyleyelim. Yani tezgah arkasında gizli işler dönüyor gibi anlaşılmasın. Bu mekanın bir maliyeti var haliyle. Yani burada bir mekan tutulmuş, dekore edilmiş, ses düzeni var, çay var, kahve var, rakı var, bira var vesaire vesaire var. Bunun bir maliyeti var. BAYŞAD zengin bir dernek değil, aslında fakir bir dernek de diyebiliriz. Ama burada mekanı bize mekan sahibi açmış. Bunların normal zamanlarda bir fiyatları var. Çayın, kahvenin vesairenin. Bize yüksek geliyor. Çünkü şairler çok zengin adam zaten şair olmuyor. Bize yüksek geldiği için mekan sahibine rica ettim. Neredesin? Mekan sahibinin temsilcisine rica ettim. Fiyatlarını düşürdük. Onları burada söyleyelim. Geçen ay yaptığımız etkinlikte fiyatlar yüksek gelmiş. Çay 3 liraydı zannedersem. Yüksek gelmiş. Kimi arkadaşlarımız da adisyonlarını cebine koymuşlar gitmişler. Bu da bir çözüm yolu tabii ama siz böyle yapmayın. Şimdi doğrusu şu. Çay, demin aşağıda çay içtim ben bir sokağın arasında yolda. 1,5 liraydı. Parasını vermedim ama 1,5 lira yazıyordu orada. Şimdi 1 lira demiştik ama çay 1,5 lira olsun. Var mı itirazlar söylesin arkadaşlar. Yani bir anlaşalım, rahat edelim. Çay 1,5 lira. Uygun mudur? Uygun. Bira 10 liraydı. Bize kaç para?
15 lira.
Sen 8 dedin, ben 7 dedim. 7 lira bir lira bardak bira. Uygun mudur? Ha. Rakı içecek misiniz? Ben içeceğim, yazdıracağım, Cuma'ya veririm. Şimdi rakı unuttum ya, kaç lira dedik? 80'di, 60 yaptık. 65'ti ama şimdi söyleyemiyor. 60 yaptık rakı, 60 lira. Mezeler de tek tek fiyat yazmadık. Yani çerez merez nedir işte, cacık macık. Her tabak 5 lira değil mi? Anlaştık mı arkadaşlar? Adisyonlarınızı cebinize koyup gitmenize gerek yok.
Anlaştık.
Ha. Bunun dışında var mı şikayetiniz de varsa, yani biz burayla ortak değiliz, kendi paylaşmıyoruz. Keşke ortak olsaydık da paylaşsaydık. Böyle bir durum da yok. Ama birbirimizi bir sefer bilelim, kandırmayalım. Yani durum bu, vaziyet bu, imkan bu. Her ay yapacaksak bunu bilelim. İkinci seçenek önerdi mekan sahibi. Dedi ki 10 lira para toplayalım. Yani bir dahaki şimdi değil. Yani böyle pişti yapmıyoruz kimse. Bir dahaki ay yapacağımızda 10 lira toplayalım. İşte bir içecek bedava olsun gibi. Hangisi sizce uygun?
Hepsi uygun.
Ama hepinize birden soru cevap veriyorum. Hangisi uygun? Yani 10 lira mı toplayalım bir dahaki sefer? Yoksa bu fiyatlar iyi mi? Ya oylama yapalım mı?
10 lira toplayalım, 10 lira.
Başkanım bence şimdi karışmak gibi olmasın ama alkol alanlar vardır, almayan vardır.
Evet.
Herkes adisyon açılsın.
Fiyat. Adisyon daha mı iyi diyorsunuz?
Bence herkes yediğini içtiğini ödesin.
Adisyon iyi diyenler elini kaldırmasın. Tamam. Oylama bitmiştir.
Ama
Adisyon usulü gidiyoruz demektir.
değil mi?
Bana şiir okutacak mısın? Sonra mı geleyim? Gidip oturup bir daha başkan geliyor falan yapalım mı? Öyle mi?
Yok, bir kere oku.
Ama hoşuma gidiyor o zaman ama.
Yok, oku.
Bir gideyim geleyim.
Güzel, hoşuma gitti ya.
Hadi.
Eyvallah.
Çok güzel. Peki bir şey soracaktım. Zeki Müren de bizi görecek mi?
Vallahi aramızda Zeki Müren'e benzeyen varsa seni görüyordur. Biraz sonra arar seni. Ama ben affedersin, fon müziği istemiyorum çünkü benim şiir duygusal değil. Onun için fon müziğine gerek yok.